Herkese merhaba, Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile çok güzel iki tane meze yapacağız. Birisi zeytin salatası, alışılmışın dışında çok lezzetli oluyor. Ve diğeri de memleketimin cevizli biberi. Kuru biber bulamayanlar için, taze ceviz bulamayanlar için en güzel şekilde cevizli biber evlerinizde en pratik şekilde nasıl yapılır onu da gösterdim. Ben bu tariflerimi nasıl yapmışım, nasıl hazırlamışım hiç beklemeyelim, hemen videoma geçelim. Tariflerimiz için gerekli olan malzemeler. Önce cevizli biber ile başlamak istiyorum. 4 tane kapya biber közledim, hazırladım ve incecik doğradım. Yarım çay bardağına yakın hakiki zeytinyağı kullanacağız. Bir küçük kase cevizimi güzelce ince dövdüm. Rondodan geçirebilirsiniz. Hiç fark etmez, ince olmasına dikkat edelim. 2 yemek kaşığı dolu dolu biber salçası. Bir tutam maydanozum var doğranmış. Bir ceviz kadar anca vardır. İnce doğradığım kuru soğanım var. Yeteri kadar tuz ve bir çay kaşığı da kimyona ihtiyacımız var. Cevizli biberimiz için gerekli olan malzemeler bunlar. Şimdi zeytinli olan salatamız için gerekli olan malzemeler ise yine yeteri kadar zeytinyağı, yarım çay bardağı ayarladım ama hepsini kullanmayacağım. Bir kase zeytinimi, yeşil zeytinimi güzelce böyle yuvarlak halkalarda doğradım, hazırladım. Biraz bir avuç gelecek kadar kırdığım badem içim var. Kabuksuz badem içi. Ama siz bulamazsanız ceviz veya fıstık da olabilir. Yer fıstığı, tuzsuz olmak şartı ile tabii ki. Bir küçük kase nara ihtiyacımız var. 4 dal taze kişniş. Yine çok az kuru soğana ihtiyacım var. Bir ceviz kadar gelir gelmez yine aynı çok az kullanacağım. 4-5 dal taze maydanoza ihtiyacımız var. Bir çay kaşığı bal ve yeteri kadar tuz. Bunlar da zeytin salatamız için gerekli olan malzemeler. Hemen bu güzel mezelerimizin yapımına başlayalım. Çok lezzetli oluyor. Buyurun yapımına geçelim dediğim gibi. İlk olarak cevizli biberim ile başlamak istiyorum. Közlediğim, doğradığım biberlerimi kaseme alıyorum. Normalde bunu bizde kuru biber ile yaparlar. Dövülür güzelce havanda kimyon eklenerek dediğim gibi biber salçası kıvamına gelir ve kuru biber, ceviz, hatta cevizimiz de taze olur, böyle ağaçtan toplanır tam tuttuğunda o şekilde yapılır. Ama ben imkanı olmayanlar için, benim gibi kuru biberi bulamayanlar, taze cevizi bulamayanlar için nasıl yapılır en pratik şekilde onu göstermek istiyorum. Çok az tuz kullanıyorum. Biber salçamda tuz olduğu için maydanozumu da ekliyorum. Bakın hepsini koydum malzemelerimin. Şimdi güzelce hakiki zeytinyağımı da ekliyorum.
Ve şimdi cevizli biberimi güzelce karıştırıyorum. İnanın bana bunu kuru biber ile şayet bulursanız veya ev yapımı biber salçası ile yemesine doyamazsınız. O kadar güzel, lezzetli bir meze oluyor. Ama dediğim gibi ben de burada bu şekilde yapıyorum. Biberi közleyin, güzelce doğrayın bu şekilde. Biraz da içine biber salçası ekleyerek hemen hemen aynı lezzeti elde etmiş olacaksınız. Bakın cevizli biberim bu şekilde benim bitti. Şimdi bunu kenara alacağım ve zeytin salatama geçeceğim. Şimdi sıra geldi zeytin salatamıza. Şöyle bakın, spatulam ile tamamen alıyorum balımı zeytinimin üstüne. Bu salatayı da aynı cevizli biber gibi size şiddetle tavsiye ederim. İnanın mükemmel bir lezzet oluyor. Şöyle bütün doğradığım malzemelerimi eklemek istiyorum. Ben hazırlıklarımı önceden yaptım ki iki tarif olduğu için videomu çok uzun tutup sizleri sıkmak istemedim. O yüzden bakın çok pratik bir şekilde bütün karışımlarımı ekliyorum. Hafif tuzumu ekliyorum. Tuza dikkat edin. Zeytin de tuzlu olabilir. Çok fazla tuz kaldırmayabilir. Şimdi bu şekilde birazcık bakın çok fazla değil. Hakiki zeytinyağımı koyuyorum. Ve zeytin salatamı karıştırarak bunu da güzelce şimdi bu şekilde tamamlamış olacağım. İçindeki kişnişin, balın, narın verdiği lezzeti kıtır kıtır ağzınıza badem geldikçe inanın bana yaptığınızda ne kadar haklı olduğumu göreceksiniz. Şimdi bu şekilde bakın zeytin salatam da bitmiş oldu. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi mezelerim çok güzel şekilde bitti. Çabucak yapabileceğiniz iki lezzet oldu. İkisini birden sizler ile paylaşmak istedim. Birisi cevizli biber, birisi zeytin salatası. Umarım sizler de bu güzel lezzeti evlerinizde yapar ve sevdikleriniz ile yersiniz. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle hoşça kalın, sağlık ile kalın. Şayet kanalıma halen abone değilseniz, abone olursanız, bildirim zilini açarsanız hem bu güzel tariflerin sizlere gelmesini sağlamış olacaksınız, hem de beni desteklemiş olacaksınız. Bu gibi çok güzel tariflerim var kanalımda, salatalarım, yemeklerim. Şayet bakmak isterseniz bir göz atın derim. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın.